Karaman'da Aktekke Millet Bahçesi içerisinde bulunan Kayserilioğlu Bebek ve Çocuk Kütüphanesi, Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Doktor Serdar Çam'ın da katıldığı bir törenle hizmete açıldı.
Daha temelden okuma alışkanlığı sağlayarak ve ömrü boyunca okumaya devam edeceklerdir.
Bugün kütüphanelerimize bir yenisini daha eklemenin büyük mutluluğunu yaşıyoruz. Kurmuş olduğumuz Bebek ve Çocuk Kütüphanesi ile okuma kültürünün erken çocukluk döneminde kazandırılmasını ve alışkanlık haline getirilmesini amaçlıyoruz. Aktekke Millet Bahçemizde doğa ile iç içe olan bu kütüphanemizde 6000'e yakın çocuk kitabı, 2000'den fazla yetişkin kitabı, çeşitli zeka oyunları ve oyuncaklar bulunmakta. Ayrıca bir de çalışma salonu yer almaktadır. Şunu bilmenizi isterim ki burası sadece bir kütüphane değil. Bilakis birçok faaliyetin yapılacağı, çocuklarımız ile ebeveynlerinin birlikte öğretici aktiviteler ile eğlenceli vakitler geçirebilecekleri sosyal bir alandır.
Küçük, büyük demeden bu tip yatırımlar, bu tip çalışmaların medeniyetimizin yürüyüşünde çok önemli bir yer tuttuğunu ben de ifade etmek istiyorum. Gerçekten bizim özel bir geçmişimiz var, sorumluluğumuz var. Tarihten aldığımız bir götürmemiz ve genel yeni nesle aktarmamız gereken bir vebalimiz var. Onun için bu yürüyüşümüzün inkıtaya uğramadan başarılı bir şekilde devam ettirebilmemiz açısından kütüphanelerimiz ve özellikle bebek ve çocuk kütüphanelerinin açılmış olması çok önemli. Bu çerçevede Türkiye'de 1500'e yaklaşan kütüphanelerimizde özellikle bebek ve çocuk kütüphanecilik çalışmalarımızda içerideki internet ve uluslararası düzeyde bağlantıların kurulmasıyla aslında dünyaya açılan bir pencere olarak bakılması gerektiğini düşünüyorum. Olsun inşallah. Sağ olun. Makas kesmiyor.
Hayırlı olsun. Bize Kültür ve Turizm Bakanlığımıza.
Onun dışında herkes kocamandı ve cesaret isteyen harika işler yapıyordu. Pezzettino ise küçüktü. Acaba diye kendi kendine soruyor, merak ediyordu. Bir gün bu soru yukarıdaki diye bağırdı Pezzettino. Sizin parçanız mıyım ben diye sordu.
Burası. Şu erken geldi.
Takip edin, gündeme dair her şeyden haberiniz olsun.